Koyun alacak ne koyun alacak lan kurbana daha çok var, sen ne diyeceksin koyunu diyor. Meğersem koyunmuş o. Bu kripto paraymış o. Bana da aldı ne var ne yok sattı. on iki tane büyük başım vardı, hepsi gitti. Babadan kalma bir tane tarlam vardı. İmara açıldı daha yeni. Vallahi gözlerimde yaş, kalbimde taş. Yemin ediyorum sana onu da sattı bana. Tabletle yapışık geziyorum. Bir de uygulamasına vallahi kapatamıyor. Hanım bir şey istese ölüyor dese içeride bunu bırakıp gidemiyor. Yükseliyor alçalıyor, yükseliyor alçalıyor. Haminde bir tansiyonu gibi. Baba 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 bak yine düşüyor, bir dakika dur. Vallahi ben ne diyeceğimi bilmiyorum. Beni bundan kurtarsın da, benim paramı bitirsin de, bunun yetkilisi falan varsa söyle. Beni sıfırlasın da, beni bundan çıkartsın da, psikolojimi bozsun da bu iyi niyet çıkıyor. Bak bir şey oluyor yine. Dur şunu satayım geliyorum. Şunu aldım, bunu sattım, onu aldım, bunu sattım. Allah belasını versin. Buna nereden girdik biz ya? S S K asansörü gibi namussuz. İndiği belli değil, çıktığı belli değil. Bir dakika boş durdu bu adam.